seksenlerde e, ODTÜ'ye başlamıştım. ODTÜ'de herkes birbirine hocam diyordu. Sonra öğrendim ki bizden de önceki dönemlerde bir e, e, siyasi ve toplumsal e, e, kaynaşma sonucu e, öğrenciler e, müstahdeme e, hani mazlumun yanında yer almak adına müstahdeme hocam demeye başlamışlar. Daha sonra da hocalarımızdan bir tanesi o günleri anlatırken ya müstahdeme hoca demeye başladılar, biz hocalara da herif diyorlardı diye anlatmıştı o günleri. Böyle bir kültürümüz var. Mazlumun yanında yer almak, mazlumu yüceltmek, e, bilir kişiyi falan küçümsemek veya e, görmezden gelmek. Aslında kültürümüzde, dinimizde, bilmem işte yöremizde e, büyüklere saygı vardır ama biz böyle algılamışız. O aralarda bir de e, arabeskin yücelmesi vardı. Arap'la ilgili. Arapça şarkılar, Arap nameleri, işte bizim halk türkülerimize de e, hatta sanat müziğimize bile e, sirayet etti bu arabesklik, Arap çağrıştırıcılığı. E, o zamanlarda caz dinleyen, klasik müzik dinleyen filan e, e, züppe diye ele alınıyordu. Lüks içinde işte e, züppe bebeler. Velhasıl e, akademisyenlik, e, e, sanatçı olmak, öğretmenlik, e, tabii diplomatlık, monşerler, e, hep küçük görülesi, e, alaya alınası e, meslekler ve gruplar olarak addediliyordu. Okumak, e, okuyan olmak, okumuş olmak e, küçümseniyordu. Hala da öyle. Malum e, e, İnek Şaban e, lakabını oradan alıyor. Okuduğu için çok okuyana bizde inek deniyor ya. Bu okuyan kişi, sanatçı kişi, e, öğretmen kişi, akademisyen filan bunlar e, gerçeklikten, e, hayattan e, kopuk addediliyordu. Bir tür e, deniyordu ki e, bu kişilere sen haybeden, e, bedavadan yaşıyorsun. Ne anlarsın sahici hayattan? Sen okumuşsun. Sen hiçbir şey görmedin ki. Sen yapmacıksın. Yapaysın. E, seçkinsin. İşte bu mesajı veriyordu halkımız. Hala da veriyor. Biraz değişti ama hala veriyor. Dolayısıyla hep e, akıl ve fikir için, ama bakın dikkat, spor için değil, bu akıl fikir içeren işlerde e, bir küçümseme hali var. Ama sporda yok. Sporcularımız her zaman makbul. Dolayısıyla bizim halkımız bedene e, Bir gerçeklik addediyor. Beden işi yapan, emek işi yapan gerçek, akıl işi yapan hayal veya lüks. E, akıl işi yapan e, halktan değil, halktan kopuk. Çünkü halk beden işi yapıyor, emek işi yapıyor. Belki e, Osmanlı dönemlerinin, e, hanedanın, e, sarayın falan bir etkisi var. E, onların sokaktan, halktan kopuk olmasını e, e, düşünüyorlar ve e, insanlar onu bir şekilde eleştiriyorlar bu davranışlarıyla. Ve bu e, küçümseme, yani aklı fikri okumayı küçümsemeyi bir e, sevgi, bir şefkat kılıfına sokuyorlar. Yani siz anlamazsınız hocam, hayat öyle değil. Tabii siz kitaplarda okursunuz ama hayat kitapta yazan şeylerden ibaret değil. Hayat başka bir şey, siz bilmiyorsunuz. Bu e, sevecenliğin, şefkatin arkasında da belki biraz kıskançlık, biraz öfke, e, belki sitem de yatıyor. Akli donanım, lüks, e, hayattan ve halktan kopuk ve züppe. Bedeni donanım, e, işçilik, e, halktan olmak e, daha gerçek. Asıl özümüz o. Bunu benimsiyoruz. E, ve bunun tabii çeşitli uzantıları var. Ben e, en çok yadırgadığım son zamanlarda herkesin artık içselleştirdiği bir durum var. Mesela e, bir anne e, kızına anneciğim diye hitap ediyor. Veya bir baba e, oğluna veya kızına babacım diye hitap ediyor. Ben bunu e, yirmi üç Nisan'da çocukları işte başbakanın e, veya e, işte Yargıtay Başkanı'nın veya ne bileyim bilmem ne bakanının koltuğuna oturtmaya da benzetiyorum. Dedesi torununa dedem diyor. E, halası yeğenine halam diyor. E, teyzesi teyzem diyor. E, dayısı dayım diyor. E, amcası amcam diyor. Yani aynı kadın, e, çocuğuna annem diyen kadın mesela dönüp kocasına e, e, karıcım diyor mu? Veya kocası kadına dönüp e, e, kocacım diyor mu? Veya çocuk halasına, teyzesine, amcasına, dayısına dönüp e, yeğenim diyor mu? Veya o çocuğun e, annesi, çocuğuna annem diyen kadın var ya, o kadın kendi annesine dönüp acaba yavrum, evladım, çocuğum diyor. Böyle dese ne olur? Acayip olmaz mı? Bunu yadırgamaz mıyız? Yani karma karışık bir durumdayız. Bütün toplum olarak kafamız karışık, ruh sağlığımız bozuk. Erdem, bilgi, fikir, beyin hiç değer görmedi bu milletin gözünde ve gönlünde.
İlk önceleri emek ve beden e, idi ama e, şimdilerde bu da daha yozlaştı ve e, safi tacirlik, e, sofuluk, e, yani şark kurnazlığı, e, yani yine Arap'a özenmek makbul. Hep makbuldü, hala makbul. Araplığa özenmek. Yerli ve milli olan galiba artık sadece bu Araplığa özenmek. Şimdi ben konuşuyorum, e, sen dinliyorsun. Yani ben sana hatibim desem, sen de bana dinleyenim desen, ben sana kardeş, sen bana bacı. <laughs> Hadi hoşça kal. Çok yaşa Gönen.